Bizlere desteğini esirgemeyen bir kadın olarak gururumuz Erman Karaca'yı söz vermek istiyorum. Erman Hanım, buyurun.
Teşekkürler Pelin Hanım, Melek Hanım bu güzel sözlerden sonra. Öncelikle ben de hepinize merhaba demek istiyorum ve hepinizi TÜBİSAD Yönetim Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlamak istiyorum. Bu toplantının da verimli ve üretken bir etkinlik olmasını diliyorum. Siber güvenlikte kadın çok anlamlı bulduğum bir konu. Gerek bilişim sektörümüzün en hızlı büyüyen bileşenlerinden birisi olan siber güvenlik alanında kadının varlığı ve genel anlamda toplumsal cinsiyet eşitliği üzerinde ilgiyle durulmamız gereken bir konu. Ben de 95 yılında Türkiye'de bir bankada teknolojiden sorumlu genel müdür yardımcısı olduğumda ilk kadın genel müdür yardımcısıydım. Hayatı boyunca da hiç kadın erkek ayrımı düşünmeden çalıştım. Teknolojiyle uğraşmaktan hep çok sevdiğim bir işi yaptığım için ve çok çalıştığım için hem tecrübe tarafında hem teknik bilgi beceri geliştirme tarafında çok ciddi olanağa sahip oldum. 25 Ekim'de de dün daha Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği'nin de ilk kadın başkanı olarak 5. yıllık görevimi tamamlamış oldum. İki dönemdir de hem Bilişim Vakfı'nda yönetim kurulu üyeliği yapıyorum. Aynı zamanda da Teknolojide Kadın Derneği'nin de kurucu üyesi ve danışma kurulu üyeliğini sürdürüyorum. Günümüzde bilişim sektöründe çalışan kadın sayısına baktığımız zaman %32 civarında. Ve sizlerin de katılacağını düşündüğüm üzere bu oran ne yazık ki yetersiz bir oran bizler için. Yönetici pozisyonlarına baktığımızda da bu oranın azaldığını üzülerek görüyoruz. Bilişim sektörü ve teknoloji dediğim gibi sadece benim için bir iş değil, aynı zamanda bir tutku oldu. Ve kendime özellikle fen matematik alanında yetişmek isteyen bir birey olarak bundan yıllar önce kendime çok uygun olduğuna inandığım bir işi seçtim ve çok da severek yapıyorum. Sektörün yönetim artması benim de en büyük arzum. Zira aslında yaygın kanının aksine sektörümüz toplumsal cinsiyet eşitliğinin katalizörü durumunda ve bunun tarihsel bir niteliği de var. Özellikle ondan da bahsetmek istiyorum. İlk algoritmayı yazan Ada Lovelace aslında bildiğiniz gibi bir kadın. Bugün uydu telefonundan Bluetooth'a kadar tüm mobil iletişim altyapısını oluşturan, şifreli iletişim protokolünü geliştiren Hedy Lamarr aslında bir film artisti ama yaratıcılık, ne olursanız olun yaratıcılık ve kadın olmanız, yaratıcılığa sahip olmanız bunları engellemiyor. COBOL programlama dilinin geliştirilmesini sağlayan Grace Hopper ve Ay'a yapılan ilk yolculuğun programlarını yazan da Margaret Hamilton. Sektörün ilk liderleri olan kadınlar ilerleyen yıllarda yerlerini nedense erkeklere bıraktılar.
Aslında sektörümüzün COVID-19 salgını ile birlikte de en çok dinamizm kazanan alanlardan biri de siber güvenlik. Bu alanda da dönüşümün belirleyicisi olabilir diye düşünüyorum. Değerli konuklar, siber dünyanın genişlemesi siber güvenliğin de kavramsal sınırlarını alabildiğince genişletti. Günümüzde hem kurumsal hem bireysel düzeyde bilişim teknolojilerinden faydalananların hızla bilinçlenmesi gereken bir alan haline de geldi. Biz bu konuda hem araştırmalarımızı hem farkındalık çalışmalarımızı, iş dünyamızın farkındalığının artması için ve toplumun farkındalığının artması için sürdürüyoruz. Bu dönemde her sektörden birçok marka biliyorsunuz fizikselden ofislerini kapatarak online hizmet vermeye başladı. Hepimiz evlerimizden herhangi bir mobil iletişimin olduğu yerde normal işlerimize devam ediyoruz ve dijital etkileşimlerimizin hepsini dijital ortama taşımış durumdayız. Artık zaten olağanüstü düzeyde de dijitalleşmenin hız kazandığı bir yapıda siber suçlarında iştahı kabarıyor bu dönemde. Dolayısıyla küresel risk raporlarına da ve devlet temsilcileri de siber riskleri artık en önemli riskler içerisinde gösteriyorlar. Ve gerçekleşecek olan biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerine yönelik tartışmalarda demokrasi, seçmen iradesi ve temsiliyet gibi kavramların ötesinde seçim güvenliğine yönelik artık siber saldırılar etrafında şekillenen konuşmaları duyuyorsunuzdur hepiniz. Birçok gelişmiş ülkede ulusal çapta uygulamaya konulan politikaların olduğu, artık savaşların da daha çok eski klasik savaşlar, toz çamur siperler değil, milyonlarca kod dizilimi arasında yaşandığını görüyoruz. Böylesine hızlı gelişen bir alanda sadece erkek perspektifinden değil, kadınların da aslında fikir ve politikalarda söz söylemeleri mümkün. Önümüzdeki dönemde de dijitalleşmeyle birlikte evden çalışmanın ve de alternatif üretim yollarında tedarik zincirlerine bakıldığında çeşitli algoritmaların üretildiği ve bilgi kaynaklarının değerinin ve öneminin arttığı bir yapıda açıkçası hem fikirler, düşünceler stratejik veri haline gelmekte ve otomasyon artmakta. Böyle bir dönemde de siber güvenlik bu dönüşümün aslında dijital dönüşümün merkezinde yer alan bir kavram olarak hepimizin hayatında olacak. Dolayısıyla bunlara gelecek problem çözüm üretecek olansa analitik, yenilikçi, yaratıcı ve disiplinler arası düşünebilme kabiliyetimiz olacak. Genç nüfusumuz burada en büyük kozumuz. Başta kız çocuklarımız olmak üzere tüm gençlerimizi gelecek problemleri çözecek kapasitede yetiştirmemizin yanı sıra bilgilerin de eskidiği, değiştiği bu ortamlarda dijital yetkinliklerin geliştirileceği programlarında çok hızlı bir şekilde devreye alınması gerekiyor.
Bu konudaki sorumluluğumuzu hep birlikte yerine getirsek, teknolojik gelişimde açıkçası 20. Yüzyılın ilk yarısında kaçırdığımız dönüşüm trenini bilişim ve siber güvenlik cinsiyet eşitliği tabanında da bütüncül bir yaklaşımla 21. yüzyılın ikinci yarısını şekillendirebiliriz diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum ve saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Erman Hanım. Siz bunları anlatırken benim de böyle Hidden Figures diye bir film vardı. İlk böyle kadın bilgisayar mühendisleri bu uzaya gönderilen aracı yapıyorlardı. O geldi aklıma. İzlemeyenler varsa çok öneririm. Hidden Figures diye Netflix'te var. Çok katkınız için teşekkür ederim tekrardan.
Hedy Lamar'ın hayatını da izlerler. Onun da filmi var. Yani birçok kanallarda dijital ortamda bulabilirler zaten.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.